Esenlikler. Bugünkü konumuz Erkan Baş ve Gebze. Katıksız bir Türk milliyetçisi olarak hiçbir siyasi partinin yanında, arkasında, yöresinde bulunmayarak siyasi partileri sadece tercihi olarak gören ve Türk milliyetçiliğinin aksiyoner hale bürünmesini isteyen bir kişi, bir teşkilat başkanı olarak ve hayatının tamamını Gebze'de geçirmiş, Gebze'nin bütün sokaklarında anısı olan, Gebze'yi çok iyi bilen, tanıyan bir kişi olarak ve Gebze'nin siyasetinde zamanında yer almış. Bugün bile siyaseti içinde yer almadan, yani siyasi partilerin içinde yer almadan siyasi düzlemi etkileyebilecek bir kıvama sahip olan bir kişi olarak bu kişiyi ve Gebze seçimlerini değerlendireceğiz. Karşınızda gördüğünüz partilerin 2023 genel seçimlerinde aldıkları oylar ve oy oranları. Burada da merak ettiğimiz birkaç konu var. O şekilde bir konuyu konuşacağız. Bizim istediğimiz burada bir bakış açısı getirmek ve <clears throat> bir refleks alanı oluşturmak. Çünkü Türk milletini var eden şeyin Türk'ün içinde bulunan içgüdüsel tavrı, milliyetçilik olduğunu ilk Türk var olduğundan beri biliyoruz. 639'da Çin Sarayı'nın önünde toplanan 40 kişi de bunu gördük. 1919'da apoletlerini sökerek Samsun'a çıkanlarda biz bunu gördük. Ve bugün de Türklüğün yavaş yavaş kaybettirmeye çalışanlar, değerlerini yok ettirmeye çalışanlar, dilini yok ettirmeye çalışanların karşısında mücadele veren kişiler olarak bunu değerlendirmek ve birkaç bakış açısı getirmek bizim boynumuzun borcudur. Ve ilk vazifemizdir. Ufaktan başlayalım. Şimdi Özgür Özel dedi ki biz Gebze'yi Erkan Baş'a hediye ediyoruz. Gebzeli Nail Çiler, milletvekili Nail Çiler, CHP'nin. Gebze'de aday olacakken sağlık sorunları nedeniyle çekildi. Ama hala milletvekiline devam ediyor. Orada bir sıkıntı yok. Biraz şaibeli tabii. Şimdi direkt ana hususlardan, ana kademelerden devam edip hedefimize varalım. Artık sorunu değil, çözümü de değil, çözüm için hareket edelim. Sorunları ve çözümleri konuşmayı bir kenara koyalım. Çünkü artık devir bize bunu gösteriyor. Hareket etmemiz lazım. Hareket merkezleri oluşturmamız lazım. Türk milliyetçilerini aksiyoner hale getirmemiz lazım. Türk milliyetçiliğinin buna ihtiyacı var. Şimdi 6 aydır mecliste ve sokakta HDP, PKK, DEM hepsi bizim gözümüzde aynı. Tecriti kırdık. Abdullah Öcalan özgür kalacak. Yürüyoruz, geliyoruz, ana dilimize kavuşacağız gibi söylemlerde bulunuyor. İkinci çözüm sürecini getiriyoruz minvalinde konuşuyorlar. <clears throat> Ve burada şunu görüyoruz. Çözüm sürecinde ve geçtiğimiz seçimlerde, çözüm süreci zamanı ve geçtiğimiz seçimlerde Batı'da DEM, BDP, HDP hepsi aynı. HDP, Cart, Curt. Batı'da bir yer alamıyorlar. Ama bugün Mersin'de bir risk var. Bu bir. İki. Erkan Baş ve Fatih Mehmet Maçoğlu gibi isimler Batı'dan, Batı bölgesinden. Yani birisi Kadıköy'den, biri de Gebze'den aday oluyor. Ve Erkan Baş aday olurken CHP ve DEM aday göstermiyor. Ve Erkan Baş'ı destekleyeceklerini söylüyorlar, gösteriyorlar. <clears throat> Şimdi bir literatür var. Bir literatür genişletiyorlar. Bir literatür oluşturuyorlar. Yeni bir literatür. Yıllardır aslında bunun üstüne çalışıyorlar. 10 yıl önce bir Kürtçünün efendim Kürt dili Fransızcadan daha zengindir dediğini göremezdiniz. Ama bugün görebiliyoruz. Kürt dili pro-Avrupa Hint ailesine mensuptur. Efendim Avrupa'da çok konuşulacak bir dildir aslında ve en köklü dillerden birisidir deniliyor. Ve buna inananlar var. Yani Kürtçenin bir dilcik olduğunu herkes biliyor. <laughs> Bunlar dil diye lanse ediyorlar. Bu bir kenara. Efendim devlet bizim zamanında annelerimizi kısırlaştırdı diyenler bugün diyorlar ki 2050 yılında Kürtler Türklerin nüfusuna geçecek, devlet kurmamıza bile gerek kalmayacak gibi söylemler var. Şimdi baktığınızda aslında 2000 yılından bu yana İzmir, Antalya, İstanbul gibi bölgelerde bu güruhların arttığını, illegal ve legal anlamda güçlendiğini, siyasi düzlemde de güçlendiğini görebiliyoruz. HADEP %3, maksimum %3,5 oy alırken çözüm sürecinden sonra bu oy oranının HDP, BDP hepsi aynı şey zaten. %10'u civarlarında aldığını görüyoruz. Şimdi biz diyoruz ki Gebze'den aday olan Erkan Baş. Acaba bugün şu argümanı kullanıyor. Diyor ki işçi havzalarına sahip çıkacağız. Sağ cenahta bulunanlar artık sol cenaha kayacak. İşçiler sol cenahı destekleyecek diyor. Böyle bir argüman var. Tabii biz bu argümanın masa altında tecrit kırılacak, halkların kardeşliği, özgürlük gibi söylemlerin olduğunu zaten görüyoruz yani, biliyoruz. Husus şu. Bugün Van ve Kars'ta yürüyüş düzenleyenler, tecriti kırdık geliyoruz diyenler, Acaba bu isimler üzerinden, bizatihi kendileri değil, bu isimler üzerinden Batı'da bir il ve ilçe mi almaya çalışıyorlar? Soru bir. <clears throat> Yani amaçları ikinci çözüm süreci dedikleri olgunun, argümanın sahasal ve siyasi faaliyetini ve göstergesini bu isimler üzerinden mi sağlamaya çalışıyorlar? Tabii sol cenah şunu diyecektir. Ya Erkan Baş'la Maçoğlu'nun ne alakası var? TİP'le TKP ayrı. Tabii ayrı yani. Eski TKP'liden bahsediyoruz. Hala bir TKP'liden bahsediyoruz. Ki burada Okuyan yazdık. Kemal Okuyan'ın zamanında HADEP'in karşısında miting yaptığını da biliyoruz yani. Bugün bu adam TKP'nin genel sekreteri. Ki kitaplarında da neler yazdığını biliyoruz yani. <clears throat> Yani nasıl bir literatür oluşturmaya çalıştıkları belli zaten. Görüyoruz. Husus şudur. Şimdi ana konumuza dönelim. Vermek istediğimiz mesaj apaçık belli. Türk milliyetçileri Türklüğe, Türk milletine ve Türk devletine karşı masa altında gizli gizli plan yapanların karşısında duracak. Ama şimdi bir öz eleştiri getirelim. İYİ Parti, Zafer Partisi, Memleket Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi. Bu tabanın tamamı, bu partilerin tabanlarının tamamı değerlendirildiğinde hepsinin Türk milliyetçisi veya Atatürkçü olduğunu görüyoruz. Peki bu taban bugün Türklük için ne yapıyor? Efendim biz siyasi partiye mensup olduk, adaylığımızı koyduk. Türk milletinin sıkıntılarını anlatıyoruz diyecekler. Tamam, evet. Sıkıntı yok. Ama sahada yoksunuz. Sahada var mısınız? Yoksunuz. Niye? İşte biz bir siyasi partiyiz. Burada eylem gösteremeyiz vesaire vesaire. İşte bizim parti kurallarımızda bu yazıyor falan. Bunlar hikaye. Bunlar bir hikaye yani. Daha öncesinde biz gördük, bildik. Kaç arkadaşımız siyasi partilerde bulundu ve ne eylemler düzenledi? Bizatihi şahsım siyasi partide bulunurken düzenlediğim eylemler de belli. Yani burada Türk milliyetçilerine öz eleştiri getirmek lazım. Ve eleştiri getirmek lazım. Efendim biz sahada yokuz. Aksiyonumuz yok. Yok. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'ni tenzih ediyorum. Gebze'de İYİ Parti, Zafer Partisi ve Memleket Partisi'nin oy ve oy oranları belli. Sahasal faaliyetleri de belli. Sahasal faaliyetlerini bir kenara koydum. Bu cenah, sol cenah, sendikalar üzerinden ciddi derecede çalışıyorlar. Gebze'deki Corning fabrikasındaki eylem ülke çapında ses getirdi. Bunun timsal eylemleri de görüldü. Örnek oluşturan eylemlerini de gördük büyük şehirlerdeki fabrikalarda. Tabii biz bu sendikaların, bazı sendikaların üst yöneticilerinin PKK iltisaklı olduğunu da biliyoruz ve görüyoruz. Bunlar konuşuldu kamuoyunda. Ortaya çıktı.
Husus şudur. Bugün TİP, TÖP, TKP, MLKP, DHKPC, SDGF falan filan böyle upuzun gidiyor. Bölük bölük ayrılmış bir fraksiyon, bölük bölük ayrılmış kuruluşlar, dernekler, kişiler falanlar filanlar. Türkiye Özgürlük Partisi diyor ki biz ülkeye Leninizmi getireceğiz, sosyalizmi getireceğiz ama bunu Kürt halkıyla getireceğiz. Tabii bir tipli ikna edemeyince, bir TKP'li ikna edemeyince, farklı bir kurum SDGF falan ikna edemeyince TÖP bir bu argümanla bir efendim kişinin karşısına çıktığında bu argümanı sunduğunda partisini alıyor. Veya diğeri farklı bir argümanla çıkıyor, partisini alıyor, örgütünü alıyor vesaire vesaire. Şimdi milliyetçileri yine bir kenara koyaraktan diyorum ki sol cenah, dernekler, platformlar üzerinden eylemler düzenliyor. Milliyetçiler ne yapıyor? Hiçbir şey. Sahada var mıyız? Yokuz. Biz bunu söylüyoruz. Sahada yokuz. Sahada olsak, sıkıntılarımıza sahip çıksak bu sorunları görmeyeceğiz, yaşamayacağız. Bu kadar sıkıntının içine düşmeyeceğiz. Engellenmek istenen husus da budur aslında. Türk milliyetçilerinin ses çıkarmalarını istemiyorlar. Ve Türk milliyetçileri bugün uyutuluyor. Sokakta yok. Hareket yok. Twitter'dan retweet atmakla dava yürünmez. Sahada olmayan bir Türk milliyetçisi davasına ihanet ediyordu. Bu kadar açık. Şimdi biz diyoruz ki AK Parti'nin her seçimde Gebze'de oyu zayıflıyor. Ve bugün dip dalga gibi gelen bir Yeniden Refah Partisi var. Bu seçimde AK Parti'nin oyunu zayıflatacak bir Yeniden Refah Partisi var. İYİ Parti'nin belediye başkan adayı eski AK Parti meclis üyesi. AK Parti'nin yine Gebze'de oyunu zayıflatacak. Ve Saadet Partisi faktörü de burada yer alıyor. Evet, bazı vakıflar, dernekler, kuruluşlar, tarikatlar AK Parti'ye destek olabilir. Bu yönde yönelik çalışıyor olabilirler AK Parti'nin kazanması için. Ama şöyle bir husus var. Ya ucucuna Erkan Baş kaybederse ya da ucu ucuna kazanırsa. Burada ne olacak? Ha diyorlar ki efendim işte CHP'nin oyu işte 60 bin tamam genel seçimlerde ama hani hepsi Erkan Baş'a oy vermeyecek nasıl olsa. Ya bizim toplumumuz partiyi görünce tak diye damgayı basmıyor mu partinin üstüne? Basıyor. Neyi konuşuyorsunuz? Aktör etkisi ne kadar önemli? Ne kadar önemli?
Kaç tane bağımsız aday bugün partilerden kendini göstermeyip de aday olduğu zaman kazanabiliyor? Hiçbiri. Bir iki tane örnek. Siyamioğlu'ndan falan örnek verecek. Bu küçük bir şeyde bir örnek sadece. Nüfusu kaç oranın? Gebze bile o şehirden daha büyük. Nüfusu belli. Gücü belli. Şimdi biz burada diyoruz ki sol cenahın kullandığı, Erkan Baş'ın kullandığı bir argüman var. İşçi havzaları. Az önce bahsettik. Şimdi ben soruyorum Türk milliyetçilerine. Fabrikada çalışan kişi bir Türk işçisi. Fabrika bizim fabrikamız. Yani bizim fabrikamız yani. Bir Türk fabrikası. Bir kalemiz. Ekonominin kalesi. Türk milliyetçileri niye çıkıp Türk işçilerin yanında olmuyor? İnsanın içgüdüsel duyguları kullanılarak ajitasyon yaratıyorlar. Argümanlar ve literatür yaratıyorlar. Türk milliyetçilerin ne yapması lazım? Aksiyon alması lazım. Nasıl bir aksiyon? Fikir birliğini sağlaması lazım. Fikir birliğini masaya oturduğumuz zaman sağlayabileceğiz mi? Hayır, sağlayamayacağız. Yoldayken sağlayacağız. Bulunduğumuz yerde milli hassasiyetlerimize karşı gelen herkese tepki göstermemiz lazım. Birinci husus bu. Kervan yolda dizilecek. Çin sarayına gidenler de Samsun'a çıkanlar da kervanı hep yolda dizdiler. Şimdi genel olarak şöyle bir baktığımızda şunu diyebiliriz. Birileri kazanabilir veya kaybedebilir. Bu önemli değil. Artık yerel siyasette ve genel siyasette Türk milliyetçileri kendine gelmelidir. Silkinmelidir. Hareket etmelidir. Menfaatçilerden, koltukçulardan def etmelidir siyasi partilerde ve sahada. Atsız'ın çok güzel bir sözü var. Baş eğmedik edaniye ikbalü cah için. Maziye, ırka, sancağıdır iftiharımız. Yüksek makamlara gelmek için alçaklara baş eğmedik. Bizim iftiharımız mazimize, ırkımıza ve sancağımızadır. O yüzden biz diyoruz ki Gebze'de bugün birilerinin emelleri olabilir. Gebze'yi bugün bir köprü gibi kullanarak diğer seçimler için bazı argümanlar çatısı altında bir şeyler hazırlayabilirler. Ama biz diyoruz ki Türk milliyetçileri burada. Türk milliyetçileri birilerinin ne plan kurduğunun farkında. Ve Türk milliyetçileri hareket edecek. Sizin o stratejik olarak belirlediğiniz, plan olarak belirlediğiniz şeyleri biz içten gelen samimiyetimizle zaten yıkacağız. İstediğiniz kadar plan kurun, istediğiniz kadar strateji kurun.